Oh. Tın tın maşallah. Çok güzel. Abi çok kötü yerlerde çıkıyor. Bu ne ya? Süper. Kasım bitti. Aralık sonbahar renkleri. Artık şunlar likenler. Şunlar bile güzel yani. Kurban oldum. Ve böyle bir manzarayla karşılaştığımızda duruyoruz. İşte duruyoruz, bir sigara yakıyoruz. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Ah. Ah. Tın tın. Maşallah. Çok güzel. Böyle bir manzarayla karşılaştığımızda garç garç kesiyoruz abi. Şuna bak. Çok güzel be. Vallahi billahi. Maşallah. Ay. Tamam, bugün jübileyi yaptık arkadaşlar. Bugün istikakı tamamladık. Evet dostlar. Kaldığımız yerden devam. Devam. Dere akıyor, evet. Şırıl şırıl. Görüyorsunuz. Anlatmayacağım. Evet. Şuradan başlıyoruz. Devam ediyoruz. Of. Evet, bayağı gacırdama başlamışlar. Aralık ayında gacırdar abi. Aralık ayında gacırdar. Yapıştır. Yapıştır. Buradan şurada da var. Görmek de zor. Görmek de zor bunları. Evet. Devam. Şöyle bir yere koyalım. Arada atladığımız yok. Şurada. Şurada da var.
Şunu da aldık mı işlem tamam galiba. Sanırsam. Evet, bunlar da var. Bunlar burasını kimse bilmiyor ama yapacak da bir şey yok yani. Geçen hafta hiç yoktu. Pazar. Bu hafta kesiyoruz abi. Yapacak bir şey yok. Maşallah. Evet. Bunlar gider artık abi. Hava lodos. Kurtlanır bunlar. Çok güzel. Çok güzel. Burada çıkmış bak. Ne bak ya. Kule gibi mübarek. Bakıyoruz. Bak, şunu görmüyoruz ya. Orada. <clears throat> Birinci kalite körpecik. Yapıştır kalın saplı bir pırnal türü. Evet. Aynı izden devam ediyoruz. Devam. Şöyle küçükten başlayalım. Evet. Evet, çok güzel. Gıcır gıcır. Tın tın. Maşallah. Barakallah. Et gibi et. Oh, çok güzel. Maşallah. Maşallah, maşallah. Maşallah. Oh. Maşallah. Ah. Allahu Ekber. Oy yavrum benim be. Tın tın maşallah. Çok güzel. Abi çok kötü yerlerde çıkıyor. Bu ne be ya?
Ama böyle bir güzellik yok. Böyle bir güzellik yok. Maşallah. Oh süper. Fevkaladenin fevkinde. Oh oh. Oh. O kadar mı? Şunlara bak be. Bak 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 bak. Bak maşallah. Evet. Kestik. Yenilerine gidiyoruz. Garantili. Garantili mera. Allah. Buraları misafir merası değil arkadaşlar. Buraları özel mera. Garantili yani burası. İlla daha devamı vardır yani. O yüzden böyle takılıyoruz. Yapıştır. Bu ne abi? Nerede nerede? Bak oralarda çıkmaya başlamışlar. Küçük küçük. Küçük küçük küçükleri bırakacağız ya. Şunlar güzel. Burası garantili abi. Bak orada da var. Bak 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 bak. Bak orada da var bak bak. Bak garantili mera, misafir merası değil burası. Yapıştır. Şunu alalım abi. Oh. Tamam. Şunları da alalım. Çok kayıyor abi. Olmaz ki böyle. Bunlar da iyi ya. Pilavlık. Süper. Pirinç pilavı. Yapıştır. Çorba da olur. Of. Of. Çok güzel. Çok güzel. Ben yine içerim buradan. Şöyle kesivereyim. Oh. Zor abi zor. Çok zor bu işler. Of mis gibi. Pırnala bak be. Pinal. Onları bırakıyoruz abi. Yeter, bereket versin. Çok güzel. Süper. Süper fresh bir havada. Süper pırnallar. Of. Çok güzel ya. Şuna baksana. Şunun görüntüsüne bak abi ya. Tablo gibi ya mübarek. İnsan bakmaya kıyamıyor ya. Bir tane daha mı var yoksa? Çok değişik bir kök gibi bir şey var. Ah. Ne bakalım? Vallahi bak. Gel de gör. Gel gör beni aşk neyledi. Yapıştır. Of. Tın tın mübarek be. Sen de mi kabarıksın yoksa Leyla? Buna abi. İyiymiş. İyiymiş, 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 iyiymiş. Yapıştır. Kırs kırs. Bu ne abi ya? Vallahi billahi güzelmiş. Beğendim. Beğendi. Yavuz bunu beğendi.
Bu sene pırnal bol. Hiç sesinizi çıkarmayın. Doğrayın.